Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak airdroplara ve whitelistlere öncelik tanıyoruz. Siz ee, güzel kazançlar elde edebilin diye derin bir araştırma yapıyoruz sevgili dostlar. Tabi her zaman unutmamak lazım. Yeni projeler yüksek risk içerir. Bu projelere de ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Kanalımızda düzenli olarak demin söylediğim gibi airdropları paylaşıyoruz. Airdroplar neydi? Bir tane form var. O formu dolduruyorsunuz. Çekilişe katılıyorsunuz. Sosyal medya görevlerini de yapıyorsunuz tabi. Ne yapıyorsunuz? Karşınıza size çıkarsa bedava token sahibi oluyorsunuz. Whitelistler ve ön satışlar neydi? Projeye listeleme fiyatından daha önce yatırım yapıyorsunuz. Size hak çıkarsa listeleme fiyatından daha ucuza ne yapabiliyorsunuz? Alım yapabiliyorsunuz sevgili dostlar. Tabii paylaşımları biz düzenli olarak yapıyoruz. Bu paylaşımlar bazen bir saatlik süre içinde oluyor. Bazen birkaç günlük süre içinde oluyor. O yüzden ne yapmanız lazım? Kaçırmamız için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Aynı paylaşımları Telegram adresimizde düzenli bir şekilde yapıyoruz. Telegram adresimizde de özel fırsatlar paylaşıyoruz. Para Varsa adlı Telegram grubu adresimize de ne yapabilirsiniz? Dahil olabilirsiniz. Yok ben grafik analizi istiyorum derseniz o da mevcut sevgili dostlar. Para, ekonomi, kripto para, artık aklınıza gelen ne varsa hepsini Para Var Twitter kanalımızda düzenli bir şekilde, grafiklerde olmak üzere düzenli bir şekilde ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz. Sosyal medya hesapları videonun altında bırakıyorum. Oradan ne yapabilirsiniz? Bizi takip edip beğenebilirsiniz. Fırsatları kaçırmayın sevgili dostlar. Evet, proje e, FantaVerse adlı bir airdrop sevgili dostlar. FantaVerse bir Play to Earn e, projesi, aynı şekilde Metaverse e, evrenine hitap eden bir proje sevgili dostlar. Şöyle bir trailer var. İşte bir tane evren var. Bu evren içinde karakterinizle birlikte ne yapıyorsunuz? Yaşıyorsunuz. Burada e, belli e, modern mafya ekipleri kurarak çatışmalara da girebiliyorsunuz. Böyle bir evreni olan bir gelişmiş dünyadaki e, işte mafyacılık oyunu diyebiliriz sevgili dostlar. Yine N F T kartlarını da alıp satıp işlemleri yapabiliyorsunuz. Marketplace'i var. Oradan işlemleri yürütebiliyorsunuz. Detaylarını web sitesinde incelersiniz. Airdrop'u var. Airdrop'undan yirmi yedi gün var sevgili dostlar.
Burada e, on bin, beş bin, yirmi iki bin toplam altmış kişiye ödül dağıtacaklar sevgili dostlar. E, formu doldurmaya başlayalım istiyorsanız ilk önce bir MetaMask cüzdanı veya işte B S C destekli bir cüzdana ihtiyacımız var. E, MetaMask cüzdanınız yoksa birazdan göstereceğim. Videonun altında da videonun linkini bırakacağım. Oradan ne yapabilirsiniz? MetaMask cüzdanı oluşturabilirsiniz sevgili dostlar. Şöyle kopyalayalım. Kopyalayalım ve yapıştıralım. Şöyle kopyalayalım, yapıştıralım. Şöyle continue diyelim. Standart işte Telegram grubuna dahil ol ve benzeri yerlere dahil ol görevleri var. Onları yapacağız. <coughs> Evet, onlara dahil olduk. Discord kanalına dahil olacağız. Şöyle tamamlan deyip sözleşme onları kabul edeceğiz. <coughs> Continue diyoruz. Yine başka bir Twitter hesabı var. Retweet yapacağız. Evet. Web sitesini ziyaret edeceğiz. Şöyle tweet and tweet var. Continue diyoruz. Evet. Evet, arkadaşlarınızla paylaşırsanız da daha çok çekiliş hakkı verecek. yirmi gün, yirmi yedi gün sonra Twitter adresinden duyuru şeklinde yayınlanacaklar arkadaşlar. Şu şekilde size özel mesaj atıp kazandınız diyenler varsa onlara kanmayın. Onlar sahtekardır, onlar dolandırıcıdır. Yalandan yere paranızı ne yapmayın, kaybetmeyin sevgili dostlar. Aklınıza takılan bir şey varsa ne yapabilirsiniz? Ee, videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir başka proje anlatımında görüşmek üzere.